Arkadaşlar günaydın. Kocakafa nokta org uzaktan eğitim açık lise kursları Gazi Hoca. Bugün on üç Aralık iki bin yirmi Pazar. Kısıtlamanın ikinci günündeyiz. Sabahtan bir haber aldım. Bu haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Mezuniyet kredisi yüzde yetmişe düştükten sonra Aralık sınavını bekleyen ve üniversitede öğrenci olarak kayıtlı olan arkadaşlara bir müjdem var. Haberin yüzde yüz doğruluğunu hala teyit edemedim ama yüzde yüz doğru gibi gözüküyor. Yani şu anda siz üniversitede okuyorsunuz ama açık liseden mezun değilsiniz. altı yedi Aralık sınavları ertelendiği için belli bir mağduriyet durumu vardı. Öğrencilerimizden bir arkadaş, bu durumda olan bir arkadaş, ismi Çağrı, diğer kimlik bilgilerini vermeyeceğim, bende saklı. Bu durumdan dolayı CİMER'e, ki buradan e, kimlik bilgilerini vermeden CİMER'e bir mesaj yazıyor, bir çağrı atıyor ve bir on iki iki bin yirmide sınavlar iptal oldu. Benim mağduriyetim var. Ben üniversitede okuyorum. Nasıl olacak diye dördünde bir mesaj atıyor. Ayın onunda da CİMER cevap veriyor. Değerli öğrencimiz, bir on iki iki bin yirmi makam olur ile beş altı Aralık tarihlerinde açık öğretim okulları sınavlarının yapılması planlanmış ancak koronavirüs nedeniyle sınavlar ileri bir tarihe ertelenmiştir. Öğrencilerimizin bu süreçte mağdur olmaması için bakanlığımızın gerekli çalışmalar yapılmaktadır. Üniversiteye yerleştiğinize dair belgeyi, üniversiteye yerleştiğinize dair belgeyi ki herkes aynı şeyi yapsın arkadaşlar. Açık lise et meb nokta gov nokta tr adresine mail olarak ibraz ettiğinizde durumunuz incelenecek, işlemleriniz yapılacaktır. Öğrencilerimizi ilgilendirilen her değişiklik ve çalışma Açık Öğretim Lisesi'nin web sitesinde duyurulmaktadır. Öğrencilerimiz bu süreçte web sitemizi devam edin. Devam. CİMER'den çocuğa gelen, çağrıya gelen, arkadaşımıza gelen yanıt bu. Açık Lise'nin meb nokta gov nokta tr durumunu, durumunuzu ve üniversitedeki öğrenci olduğunuza dair belgeyi gönderin diyor. Ve bu bölgeden sonra Cuma günü arkadaşımızın mezuniyet, arkadaşımızın öğrenci sayfasına Şöyle bir bakalım. Şöyle kimlik bilgilerini saklayayım. Mezun kaydı düşüyor arkadaşlar. Yani Cuma günü itibariyle arkadaşı mezun etmişler. Şu anda üniversitede kayıtlı olan ve açık lisede, tekrar söylüyorum, açık lisede okulunu bitiremeyen yüzde yetmiş kredinin altındaki her arkadaş anladığım kadarıyla açık lise müdürlüğü mezun ediyor. Bu mağduriyeti ortadan gidermek için. Ha, sınavsız bunu yapıyor. Bunun farklı seçenekleri var. Ee, aklıma delice sorular geliyor. Kişisel düşüncem, tekrar işi başa sarıyoruz. Onu söylemeyeyim, daha sonra anlatacağım. Ama açık lisede kayıtlı, üniversitede okuyan arkadaşları açık lise meb nokta gov nokta tr adresine mail attıkları zaman kendi durumlarıyla ilgili açık lise iki günlük üç günlük bir inceleme sonucu bu arkadaşları mezun eder bilgisi var. yüzde yüz açık lise tarafından açıklanmadı ama yüzde doksan dokuz doğru bir işlem. Tüm arkadaşlara duyurulur.